Emir, ne sucuğu kullanıyorsun?
Tavuk sucuğu.
Şu an kaç tane yarım yapacağız?
Beş yarım yapıyoruz.
İlk başta kullandığın yağ ne yağıydı?
Orkide. Şimdi şurada var.
Şimdi ne gelecek?
Yumurta.
Her bir yarım ekmeğe bir, bir adet yumurta.
Evet. Bir yumurta ideal geliyor. Eğer e, isteyen olursa ek olarak koyabiliyoruz. İsteyen olursa ek olarak kaşar da koyabiliyoruz.
Ama klasik ütü tostta kaşar yok. İsteğe bağlı.
Tabii.
Size acı atıyorum değil mi?
E, ütü tost acısız olmaz.
Tabii.
Adana'dayız, hakkını verelim. Pul biber atacağız.
Hı hı.
Onu da gösterelim.
En son biraz.
Her gün sabah kaçta geliyorsun?
Her gün sabah yedi buçuk, en geç yedi buçukta açığım. Akşam saat beş, beş buçuk, altı civarı kapatıyorum. Yaz mevsiminde daha geniş çaplı çalışıyorum. Mesela yediden akşam altı, altı buçuk, yediye kadar. Buraya bu tarafa geçebilirsin.
Ve ekmeklerin içini doldurduk.
Evet. Ütü.
Şimdi ütü zamanı.
Hı.
Tamam.
Evet, ütü tost hazır. Ben biraz sonra müsaadenle tadıma geçeceğim. Son bir kez daha ütülüyoruz. Fiyatından bahsedelim.
Yarım yedi lira. Tüm on dört. Kaşar da ek olarak katmak, kattırmak isterseniz yarımı sekiz lira oluyor.
Sade ütü tost yedi lira, kaşar istenirse sekiz lira.
Evet.
Bir de nerede olduğumuzu söyleyelim.
Şehit Kemal Yüzgeç Bulvarı, Bey Mahallesi, e, ışıklara varmadan solda.
E hadi bakalım.
Tostçu Emir.
Ben tostumu alıyorum. Müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii.
Ellerine kollarına sağlık.
Buyurun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Tostçu Emir'de ütü tostun tadım zamanı. Şimdi Fatih şöyle bir yaklaş önce bir gösterelim. Emir henüz burada bir yıldır tost yapıyor. Burada derken Emir bir adres verdi ama bir de ben anlatayım. Akkapı Hadırlı istikametine giderken ışıklara gelmeden önce sol tarafta. Eğer siz Akkapı Hadırlı tarafından gelip çarşıya gidiyorsanız ışıkları geçince sağ tarafta yerleri. Fiyatını da söyledik, yedi T L. Eğer kaşar isteseydim sekiz T L'ydi. Ayran ne kadar Emir?
Ayran iki lira.
Ayran iki lira. Yani buradan dokuz liraya böyle karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Yani şimdi bu ütü tostu herkes şöyle diyor. İşte ben de evde yaparım. Ben de yaparım aynısını. Evet arkadaşlar, dışarıda birçok yapılan şeyin aynısını evde yapma şansınız var. Benim için hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Sucuklu menemeni ekmeğin arasına koyuyorsunuz. Ağır bir şeyle de sıkıştırıyorsunuz. Oluyor size ütü tost. Emir ellerine kollarına sağlık. Tavuk sucuk kullandığını direkt söyledi sorduğumda. Dürüst davrandı. Domates ekledi. Margarin kullandığını söyledi. Orkide marka kullanıyor hatta. Onun üzerine bolca pul biber attı. Az bir şey tuz attı. Ve sonra da ağır bir metalle ekmeğin arasında sıkıştırdı. Tost adı da zaten oradan geliyor. Şimdi ben müsaadenizle bir lokma daha alacağım. Yani böyle aranız yumurtayla sucukla iyiyse bunu seversiniz. Hatta böyle sucuklu menemen yapıyorsanız pazar günü kahvaltılarında bir gün alın onu ekmeğin arasına koyun, siz de deneyin diyorum. Adresi verdik, fiyat bilgisini verdik. Ne diyoruz? Artık bize müsaade. Şöyle bir yudum da ayran alacağım. Ayranla birlikte dokuz liraya karnınızı doyurabileceğiniz bir yerdeydik. Bize müsaade. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalın logosunu böyle ortaya bırakıyorum. Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. İkisinin de keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın, tostsuz kalmayın.